Oha! yüz elli yedi basamağın yüzünü kendimiz, daha, arası, daha sonrasını elli yedisini rehber eşliğinde çıkıyoruz. Herkese merhabalar. Ani bir kararla Safranbolu'ya doğru yola çıktım. Şu anda yarı, yarı yolda da yola çıkalı bir kırk beş dakika bir saat oldu. Ufak bir mola verdim dedim, o arada açılış yapayım. Bayram üzere yarın Arife. Deliye her gün bayram sözünü gerçekleştirmek lazım dedi. Benim zaten ritüelimdir. Bayramda yolda olmayı severim. Uzun süredir de yola çıkmıyordum. Motor kullanmayı unutmuşum neredeyse. Valla motorumu özlemişim ya. Motorumun egzozunun sesini, yolun sesini bile özlemişim yani. Biraz çok sıcak, arada güneş çıkıyor falan. Safranbolu'da Müzekent Motosiklet Kulübü'nün bir kulüp evi var. Ee, orada kalmayı düşünüyorum. Celil abiyle görüştüm. Buyur gel dedi. Arife gününü orada geçireceğim. Bayram birinci günü yola çıkacağım. Akçakoca üzerinden muhtemelen döneceğim diye düşünüyorum. Safranbolu'ya daha önce gitmiştim. Bakalım bu sefer nerelere göreceğiz. Belki e, Kastamonu tarafa gidip e, kanyonları da görebilirim. Bilmiyorum, bakalım. Celil abiyle yaptığımız plana göre değişecek. Yolda görüşürüz. Bu arada yol acayip kalabalık. Halbuki bugün Arife de değil, yarın Arife ama yine de çok kalabalık. İnsanlar vızır vızır. Vallahi yüz yirmi yüz otuzdan aşağı giden görmedim tırlar harici. Ben de tırları sollayıp yavaş yavaş yüz yüz gidiyorum. Hiç acelem de yok. Ee, yakıt tasarrufunu çok düşünmüyorum zaten. Tracer kullanıyorum. Ne kadar yakabilir, yakabilir. Yavaş yavaş ilerliyorum. Şimdi otobandan çıktım. Artık Bolu Dağı'na çıkmak lazım yani. Tünel evet basit, kısa yol. Hiç yoldan çıkmıyorsun ama Bolu Dağı'na çıkmak ayrı bir zevk ya. İnmek ayrı, çıkmak ayrı bir zevk. Çok bir manzara göremiyoruz çıkarken ama olsun, oradaki virajlar yeter. Bayram öncesi biraz dağlara gideyim dedim ama abi her yere, her ormana girişi yasak, yasakladıkları için hiçbir yeri bulamadım yani. E, aynı yerlerde gitmek istemedim. Mecbur dedim bari garanti bir yere gideyim, Safranbolu'ya gideyim. Yolda olmayı özlemişim, o bir kesin. Evet, Bolu Dağı'nı yavaş yavaş başlıyoruz. Oo, tomruk ha. Bu kadar da değil belki ya. Evet, burası güzel, biraz fazla yattım bir an. Bulut yok. Nereden geliyor bu? Abi bulut yok. Oha! Vay anasını be.
Safranbolu gayet büyükmüş ya. Ben burayı bayağı küçük bir şehir diye hatırlıyorum. Niye öyle kaldıysa benim aklımda. Bayağı ciddi büyük bir şehir ya. Yalnız Safranbolu trafiği de harbiden <laughs> Sakarya trafiğine benziyor. İnsanlar ne sinyal ne bir şey. O konuda Sakarya'yı aratmadılar yani. Hadi ben gezmeye geldim, bu kadar insan niye geldi? Öyle mi Gri? Şimdi Celil abiye uğradım. Design motosiklet. Sağ olsun. <laughs> Tam da yemeğin üstüne de denk geldik sağ olsun. Beraber yemek yedik. Vallahi Celil abinin muhabbeti çok güzel. Sağ olsun çok güzel muhabbetler ettik. İran'dan bahsetti falan. Muhabbeti çok güzel. Şimdi neydi mağaranın adı? Unuttum. <laughs> Yazacağım. O mağaraya gidiyorum. Orada zaman geçirip muhtemelen akşamı yaparım. Yani akşamı demesem de hava, havayı karartırım herhalde yavaş yavaş. Daha sonra kulüp evine geçeriz dedi. Orada kalacağım bu akşam. Yarın da belki vallahi kanyonun tarafına, bu kanyonlar tarafına gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Bulak Mencilis mağaralarına geldim. Girişler rehber eşliğindedir diye ama <laughs> kimse yok şu an. Az bir ilerleyelim bakalım. yüz elli yedi basamağın yüzünü kendimiz, daha, arası, daha sonrasını elli yedisini rehber eşliğinde çıkıyoruz. Bulak Mencilis mağarasındayım. Şöyle yüzümüze peloid diye yanlış hatırlamıyorsam onlardan sürdük, bir gaza gelip <laughs> fotoğraflarda hep böyle çıktık. Burası normalde altı kilometre gittiği söyleniyor. Ama şu anda biz dört yüz metresini toplamda görebiliyoruz. Hatta iki yüz metresini sanırım rehberle beraber. Geri iki yüz metresini kendimiz geziyoruz. Diğer gördüğüm, şu anda çok karanlık bu arada. Şöyle biraz açmaya çalışacağım. Diğer gördüğüm sarkıt mağaralardan farklı olarak çok uzun sarkıtlar yok ama çok yaşlı, çok kalın sarkıtlar var. Burası son bölümü. Özel turlar düzenliyorlarmış. dört bin metreye kadar iniliyormuş. O kişi, yani iki kişi beş yüz lira kişi başı gibi bir fiyattan bahsettiler. Güzel aslında. Yani çünkü şu anda dört yüz metreye gitmek nerede? dört bin metreye gitmek nerede? Su damlalarının sesleri çok hoş.
Şu an kimse yok. Herkes çıktı, bir tek ben kaldım galiba. Ben de damlaların sesini dinliyorum. Çok güzel, böyle müzik gibi geliyor. Yarasalar varmış burada bayağı bir. O yüzden çok da ses yapmak istemiyorum. Burası astım hastalarına da iyi geliyormuş. Hatta reçetesi olanlara böyle ücretsiz olarak günde iki saat falan burada e, misafir edebiliyorlarmış. Normalde ücretli girişler. Birçok güzel bilgi verdiler ama hangi birini anlatayım? O yüzden gelip görün. Bulak Mencilis Mağarası. Çok değerli bilgiler verdiler. Sarkıtların e, oluşumundaki, yani bir santim bir sarkıt için yaklaşık olarak iki yüz yıl gibi bir süre sanırım, yanlış hatırlamıyorsam geçmesi gerekiyormuş. O yüzden aslında dokunmak falan da yasak, oluşumunu engellememek için. Bu mağaranın oluşumu çok ilginç. Okyanus sularının gelgitleriyle oluşan bir mağaraymış. Tabii daha sonra e, levhaların birbirlerini iterek işte dağ oluşturması vesaire. Bayağı ilginç hikayeler var. Tam çıkacağım karşıma bir şey çıkıyor. Tam çıkacağım karşıma bir şey çıkıyor. Şurası böyle oda gibi olmuş artık. Sarkıtlar birleşmiş, kolon oluşturmuş. Burada merdivenler var. Ama e, tabii ki çıkmak yasak. Bu merdivenlerde e, bu merdivenlerin devamında yarasa odalarına çıkıyormuş bu merdiven. Çok fazla yarasa varmış. Ben az önce bir tanesine denk geldim. Fışt dedi geçti böyle önümden. Yani çok ses yapmadı ama silüetini gördüm böyle. Umarım hayal görmemişimdir. Kuş seslerini duymaya başladım. Oo, çok güzel sıcaklık geldi dışarıdan. Oh, çok üşüdüm içeride. Buhar yaptı. Şimdi şurada arkamda bir şey göstereceğim. Şöyle biraz da yakınlaştırayım. Şurada bir mağara görüyorsunuz. Bu bir ayı iniymiş. Bir ayı ve iki yavrusu yaşıyormuş orada söylediklerine göre. Ara ara kameralara yakalanıyorlarmış ama tabii gündüz görünmüyor. Ayı ini de görmedik demeyiz yani. Aşağısı çok dikti. Motoru buraya kadar getirdim mecbur. Zor park ettim buraya da aşağıda zaten. Vallahi içeride zamanı öldürmüşüz bayağı ya. Vallahi abi öyle bir muhabbet oldu ki. Yani ne kamera ne bir şey. O kadar samimi, o kadar eğlenceli bir sohbet oldu ki. Oturduk bir de yemeğimizi de yedik. Annemiz sağ olsun yemek yapmıştı, Celil abinin annesi. Abi diyorum adam da otuz beş yaşında, benden de çok büyük değil ama e, çok güzel muhabbet oldu valla. Ne video çekmeye fırsat oldu. O, o sohbet ortamını bırakamazdım yani. O yüzden video çekemedim. Şimdi bir benzin alacağız yarın hazırlık için, rotamızı oluşturduk. Çok güzel rota. Vallahi istediğim bütün kanyonları gezeceğim. Hiç de aklımda yoktu yani. Ben aslında gayet serbest, boş boş bir gün geçirmeyi düşünüyordum. Eğlene eğlene. Ee, kanyonları aradan çıkartacağız.
Ondan sonra kulüp evine gideceğiz işte. Orada ben dinleneyim artık bugün. Bu, bütün gün yoldaydık neredeyse. Kameranı hiç güzel yerlerden geç, gö- götüreceğim seni dedi ama hiç <laughs> nereye girdik? Ha. Oo, sokaklar çok güzel. Oo, oralar çok güzelmiş. Oo, vallahi helal olsun, çok güzel. <laughs> Abi nereye girdik? Aa, çok güzel. Gündüz bu kadar güzel değildir burası muhtemelen. <laughs> Harbiden nerelere geldik ya? Aa, abi bu ne böyle? <laughs> Çok güzel. Akşam akşam hiç böyle bir şey yaşayacağım aklıma gelmezdi. Oh! Şeyi vurduk.
İstediğin yere çekebilirsin abi.
Nasıl çekeyim?
Ha, hiçbir şey olmaz.